Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'nın şu anda en önemli gündem maddelerinden bir tanesi çifte vatandaşlık ve Alman vatandaşlığı yasası. Federal Almanya hükümeti bu yasayla ilgili olarak anlaşmaya vardı ve önümüzdeki hafta yürürlüğe girecek. Peki değerli izleyicilerimiz, Almanya'da kimler vatandaş olacak, kimler olamayacak, kimler çifte vatandaşlık hakkını kazanacaklar ve bunun şartları nelerdir? Bunların hepsini bu yayınımızda sizlerle paylaşacağız. Bunun yanı sıra beni dünyanın neresinde olursanız olun, yurt dışında yaşıyor ve izliyorsanız, Türkiye'de de emekli olmak istiyorsanız çok büyük bir fırsat var. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olabilir ve emekli maaşı alabilirsiniz. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için Türkiye'de bir adım atmak istiyorsanız ve geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da uzun yıllardır beklenen yasa nihayet hayata geçiyor. Almanya'da Bakanlar Kurulu çifte vatandaşlık imkanını herkese tanıyan ve Alman vatandaşlığa geçişleri kolaylaştıran yasa tasarısına onay verdi. Bakanlar Kurulu'nun onayladığı yasa tasarısına göre Alman vatandaşlığına kabul edilmek için istenen yasal ikamet süresi 8 yıldan 5 yıla düşürüldü. Hatta bazı kişiler 3 yıl içerisinde Alman vatandaşı olabilecek. Almanya İçişleri Bakanlığı'nca hazırlanan vatandaşlık yasasının modernizasyonu adı verilen tasarıyla daha önce sınırlı sayıdaki ülke vatandaşlarına uygulanan çifte vatandaşlık yasasından artık bizim vatandaşlarımız da yararlanabilecek. Tasarının Federal Meclis'ten geçmesi durumunda ayrıca yabancıların Alman vatandaşlığına kabul edilmesi için gerekli olan şartlar da hafifletilecek. Buna göre vatandaşlığa geçmek için istenen en önemli şartlardan bir tanesi olan 8 yıllık ikamet süresi 5 yıla düşürüldü.
Çalıştığı alanda veya eğitiminde çok başarılı olanlar, gönüllü çalışmalar yapmak için, Almanya'daki yaşam şartlarına uyum sağlamak için özel çaba sarf edenler ise 3 yılda vatandaş olabilecekler. Alman vatandaşlığına geçiş koşulları arasında Almanya'nın özgürlükçü toplum değerleri ve yasalarının benimsenmesi ve kişinin kendisi ve ailesinin geçimini sosyal yardımlar almadan sağlayabilmesi gerekiyor. Şimdi bakın, bu yasadaki en önemli nokta bu. Eğer diyor ki bu yasa, bu kişi sosyal yardım alıyorsa, ailesini sosyal yardım alarak geçindiriyorsa vatandaş yapamam, çifte vatandaşlık hakkı veremem diyor. Bak bu çok önemli. Bana soracak olursanız doğru olmayan bir yaklaşım. Yani düşünsenize, bir kişi 35-40 yıl boyunca çalışıyor bu ülkeye, üretiyor, katma değer oluşturuyor. Siz buna diyorsunuz ki sosyal yardım alıyorsun. O zaman siz 35-40 yıl boyunca çalışmış olan, emekli olan kişiye 700-800 euro ya da 1000 euro vermezsin, 2000 euro verirsin. Bu kişi de sosyal yardım almaz, vatandaşlığa hak kazanır. Hem 3 kuruş para veriyorsun, hem de diyorsun ki sosyal yardım alma, ben sana vatandaşlığı vereceğim diyorsun. Saçma değil mi arkadaşlar? Yahudi düşmanı olanlar, ırkçı olanlar, yabancı düşmanı olanlar veya başka bir insanlık dışı eylemlerde bulunanlar Alman vatandaşlığına alınmayacak diyorlar. Ayrıca çok eşli olanlar, anayasada yer alan kadın erkek eşitliğine aykırı davrananlar da vatandaşlık alamayacak, çifte vatandaş olamayacak. Çifte vatandaşlığa imkan veren tasarıda çoklu vatandaşlıkların da yolu açılıyor. Yani 3-4 ülkenin birden vatandaşı olabilirsiniz diyor. Şu önce bir çifte vatandaşlık işini halledelim de 3-4 vatandaşlık işi bir kenarda kalsın. Anne babalardan bir tanesi 5 yıl Almanya'da yasal olarak ikamet etmesi durumunda ülkede doğan yabancı çocuklar Alman pasaportu alabilecek. Yani diyor ki bir çocuğun annesi babası 5 yıldır Almanya'da yaşıyorsa sizin çocuğunuz da hem Alman vatandaşı olabilecek hem de Türk vatandaşı olabilecek diyor. Ayrıca çocuklar anne babalarının vatandaşlığını koruyacak. Yani sen sadece Alman ol demeyecekler. Hem Türk vatandaşı hem de Alman vatandaşı olabilecekler. Yine değerli izleyicilerimiz, 1974 yılına kadar Batı Almanya'ya göç eden işçiler, yine 13 Haziran 1990'a kadar Doğu Almanya'ya göç eden işçiler vatandaşlık sınavından muaf olacaklar. Sadece derdini anlatacak kadar Almanca biliyorsa onlar da Alman vatandaşı olabilecekler ve çifte vatandaşlık hakkı da kazanabilecekler. Onlar sınavdan muaf olacak. Ancak 5 yıldır Almanya'da yaşayanlar sınava girecekler. Dil şartı da olacak. İyi bir Almanca seviyesi gerekiyor arkadaşlar. Vatandaşlıklar törenle verilecek. Bu törenlerde Almanya'nın simgeleri ön plana çıkartılacak deniyor değerli izleyicilerimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Uygulama boyutunda şöyle bir sıkıntı var. Bu vatandaşlığı verecek olan memurlara bazı inisiyatifler verildi. Yani memurlar dilediklerine vatandaşlık verecek, dilemediklerine vatandaşlık vermeyecek. Eğer ırkçı bir Alman'a denk gelirseniz işiniz zor arkadaşlar. Bu yasadaki yine en büyük eksikliklerden bir tanesi bu arkadaşlar. O gün size vatandaşlığı verecek olan memurun asabı bozuksa, biriyle, eşiyle, çoluk çocuğuyla kavga etmişse, bunun üzerine de siz denk geldiyseniz geçmiş olsun. Oluyor böyle şeyler, önemli böyle şeyler, olmaz demeyin. İnşallah kimseye denk gelmez. Şu anda Almanya'da 12 milyondan fazla kişi yabancı vatandaşlığına sahip. Bunların yaklaşık 5.3 milyonu ülkede en az 10 yıldan beri yaşıyor. Yani 5 milyon 300 bin kişi şu anda Almanya vatandaşlığına geçme hakkına sahip, çifte vatandaşlık alma hakkına sahip. 2022 yılında yaklaşık 168 bin kişi Alman vatandaşlığına geçmek için başvuruda bulundu. Maalesef Almanya'da işler çok yavaş yürüdüğü için bunların %10'u bile hala vatandaş olabilmiş değil. Bir de bu yasa çıkacak. Büyük yığılmalar olacak değerli izleyicilerimiz. Bana soracak olursanız 5 yıldan önce 5 milyon kişiyi vatandaşlığa alamayacaklar. Bunun yanı sıra aile birleşimleri var. Bunun yanı sıra işte tekrardan vatandaşlığa girişler vesaire pek çok iş var. Memurların iş yükü çok fazla bu konuya onay verecek olanların. Zaten Almanya'nın kağıdı küreği bitmiyor. Hani tipine bakıp sen Alman vatandaşısın demiyorlar. 1000 tane kağıt istiyorlar. Evrak, kağıt, kürek bitmiyor. Bakalım neler olacak. Bakın, Almanya'da yaşıyorsanız mutlaka Alman vatandaşlığı alma hakkınız varsa da alın arkadaşlar. Artık eskiden şöyle bir şey vardı. İşte ben Türk pasaportumu kaybetmeyeyim. Tamam, saygı duyuyorum ama biz burada yaşıyorsak Alman vatandaşlığını almamız gerekiyor. Daha güçlü olabilmemiz için. Onun için bu hakka sahip olan herkes Alman vatandaşlığını alsın arkadaşlar. Önemli bir adım. Zaten bugüne kadar geç kalınmış bir uygulamaydı. Almanya'nın ırkçı yanlarından bir tanesiydi. Size dayatıyordu. Alman olacaksın diyordu, vatandaşlığı bırakacaksın diyordu. Şimdi bu ortadan kalkıyor. Hakkınız varsa Alman vatandaşı olun. Sosyal yardım alıyorsan diyor ki bu yasa, olamazsın diyor. Bu bir eksikliktir arkadaşlar. Buna katılmıyoruz. Şimdi geldik çok çok önemli bir konuya.
Beni eğer yurt dışından izliyorsanız ve Türkiye'de benim de bir garantim olsun diyorsanız hem kendiniz için hem eşiniz için hem de çoluk çocuğunuz için Türkiye'de geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece 150 euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. 3-4 kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak.
Ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. 3-4 bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.